Evet arkadaşlar merhabalar. Dersimizin tanıtımını yaptık ve ilk ünitemizle başlıyoruz. İlk ünitemiz bir tane soru gelen çağdaş eğitim anlayışı ve öğrenci kişilik hizmetleri. Hadi bakalım yavaştan artık başlayalım. Evet arkadaşlar, ünitemiz çağdaş eğitim ve öğrenci kişilik hizmetleri. Üniteden bir tane soru karşımıza çıkar. Ünitede dikkat edeceğimiz nokta da aslında şu. Ee, bir tarih. Bir tarih iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim dönemi bizim için çok önemli. Yani aslında iki binli yılların başında geçilmeye çalışılan bir sisteme bu tarih itibariyle geçildi. Bu sistemin adı çağdaş eğitim anlayışı. Çağdaş eğitim anlayışı. Peki ülkemizde iki binli yıllar öncesinde hangi sistem kullanılmıştı? Öncelikle bir buna bakalım. Bunu bir tanıyalım. Şimdi öncelikle geleneksel bir eğitim anlayışı var. Dünyaya götüreyim sizi birazcık. Dünyaya gittiğimiz zaman arkadaşlar rehberlik hizmetlerini düşünecek olursak bin dokuz yüzlü yıllar başında, yani bin dokuz yüz sekiz civarlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde Frank Parsons denilen bir kişi. Bakıyor, bu meslek konusuna merak salmış durumda bir taraftan. Çünkü Amerika'ya dışarıdan bir akın var. Bir göç akını var. Peki siz göç akınıyla etkili bir şekilde baş edemezseniz ne olur? Bunlar başımıza dert açarlar ilerleyen zamanlarda. Ülkenin yapısı bozulur, her şey olur. Ve göç akınıyla baş edebilmek adına şöyle düşünüyor. Ya bizim bu insanları kalifiye hale getirmemiz lazım. Bunun için iş güç sahibi olması lazım. Bir taraftan bu var. Bir taraftan da Amerika'da iş güç yapan insanlarla görüşmeler yapar ve bunların bir kısmının memnun olduğunu, bir kısmının memnun olmadığını görür. Memnun olanlarla yaptığı görüşmelerde bu kişilerin kendilerini tanıdığını, gideceği meslekleri de tanıdığını ve buna dayalı bir seçim yaptığını, diğerlerinin ise bunu yapamadığını fark eder. Ve der ki o zaman biz bir kuram oluşturuyoruz. Özellik faktör kuramı. Dünyadaki ilk rehberlik kuramıdır, ilk mesleki rehberlik kuramıdır. Rehberliğin ilk kıvılcımıdır aslında. Bu kuram sayesinde mesleki rehberlik olarak rehberlik dünyada başlar. Dünyada başlayan mesleki rehberlik zaman içerisinde eğitimle kaynaşmış model gibi eğitimle ilgilenecek okullara girecek, zaman içinde de psikolojik sorunlarla ilgilenecektir. Bizim ülkemize de bin dokuz yüz ellilerden itibaren girmiştir. Ama şöyle bir durum var. Amerika'da bin dokuz yüz seksenlere kadar geleneksel bir eğitim sunulmuşken bin dokuz yüz seksenlerden sonra yapılandırmacı bir bakış açısı egemen oluyor. Fakat bizde öyle değil. Bizde iki binli yıllara kadar geleneksel bir eğitim anlayışı var. iki binli yıllardan itibaren artık yapılandırmacı bakış açısına geçiyoruz. İşte aradaki fark da tam olarak bu. Geleneksel eğitim dediğim zaman iki binli yıllara kadar olan eğitim modeli. Peki bu modelde ne var? Bu modelde okudunuz mu bilmiyorum. Büyük ihtimal bir kısmınız, çok nadir bir kısmı benim gibi okumuştur. Ben iki bin beş mezunuyum.
Ee, ve şu ne vardı? Şu vardı. Arkadaşlar bizim okulumuzda öğretim yapılırdı, bir de yönetim yapılırdı. Evet. Bir psikolojik danışman var mıydı? Benim bir lisemde vardı. Arada gelir giderdi falan. Ama ben şunu bilmem. Benim sınıf öğretmenim benim psikolojik sorunumla ilgilenecek falan. Yok böyle bir şey. Hadi şimdi ilgilenme bakalım. Şimdi en kutsal görevlerimizden bir tanesi bu. O zaman arkadaşlar okullarda öğretim yapılıyor, yönetim var, rehberlik de var ama rehberlik biraz ayrı bir şey. Eğitim öğretimin dışında tutuluyor birazcık. Böyle bir durum var. İşte geleneksel eğitim dediğimiz şey budur. Yani geleneksel eğitimde öğretim var, yönetim var. Bir de ayrı bir yerde, eğitimden ayrı bir yerde geleneksel rehberlik var. Geleneksel rehberlik var. Bu burada dursun. Biz buradan başlayalım. Öğretim dediğimiz şey nedir bizim? Öğretim karşımızdaki kişiye bir öğrenme alanına dair bilgiler anlatmaktır. Yani öğretim bilgi beceri artımı. Bilgi, beceri aktarmak. Ancak burada aktarılan bilgi, beceri tabii ki bir öğrenme alanına yönelik. Öğrenme alanına yönelik. Yani buradaki bilgi beceri nasıl ders çalışılır, nasıl meslek seçilir değil. Matematiğin bilmem ne ünitesi, bunu anlatmak. Coğrafyanın bilmem ne ünitesi, işte öğrenme alanları devreye giriyor. Bunu görüyoruz. Bilgi aktarmak. Peki neler olabilir öğretim? Ders anlatmak. Ders anlatmak olur. Deneme, deneme sınavı yaptırmak. Deneme sınavı. Ya da ödev vermek. Çoğaltabilirsiniz. Laboratuvarda deney yaptırmak. Basketbol sahasında ders anlatmak. Bunların hepsi öğretim olarak karşımıza çıkıyor. Öğrenme alanları var burada. Ama şimdi senin bir laboratuvarın yoksa, bir basketbol sahan yoksa ne olacak? Bunu yapamayacaksın. Tamam, okul her yerdedir de eksik olacak bir şeyler. O zaman bunu tamamlaması gereken de bir yapı olması lazım. Değil mi? Okulun içinde. Bu yapı nedir? Bu yapı yönetimdir. Yönetim nedir arkadaşlar? Yönetim idaredir. İdaredir. Müdür ve ekibidir yönetim. O zaman ne işler yapar? Personel, araç gereç temini. Personel, araç gereç temini. iki bin on altı çıkmış sorusu. Aşağıdakilerden hangisi rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yürütme komisyonunun görevlerinden değildir? Rehberlik servisiyle ilgili araç gereç temin etmek. Müdürün görevi. Başka, müdürün görevi. Başkanlık etmek. Okuldaki bütün komisyonların başkanı müdürdür. Başka, kurum içi görevlendirme. Kurum içi görevlendirme. Sınıf rehber öğretmenlerini görevlendirmek. Ya da koordinatör psikolojik danışmanı görevlendirmek. Ya da okulun ve sınıfın rehberlik programını onaylamak. Patron ya müdür.
Onaylamak. Bunu söyleyebilirim. Ya da yazışma yapılacak. Rehberlik Araştırma Merkezi'ne okulun rehberlik programı gidecek. Kim gönderecek? Müdür gönderecek. Yazışmalar. İşte bunları söyleyebiliriz. Yazışmalar ya da dikkat edin, bir şeyin yapılmasını sağlamak, hazırlanmasını sağlamak. Hazırlanmasını, hazırlanmasını sağlamak. Okul rehberlik programının hazırlanmasını sağlamak. Müdürün görevi. Hazırlamak psikolojik danışmanın görevi. Tamam. Bu ikisi var işte sistemin içinde. Eğitim öğretimin içinde. Ama ayrıyeten bir de okullarda tabii ki rehberlik hizmetleri var ama ayrıyeten sunuluyor. Peki ayrıyeten sunuluyor geleneksel rehberlik. O zaman bunu kimler sunuyor? Öğretmenler mi sunuyor, psikolojik danışmanlar mı o zaman? Psikolojik danışmanlar. O zaman geleneksel rehberlik uzman odaklıdır. Bak kulağa çok hoş gelir. Hoş falan değil. Sadece psikolojik danışman çalışıyor bu işte. Peki o zaman bütün öğrencilere ulaşılabilir mi? Hayır. Sorunlu öğrencilere yönelik. Sorunlu öğrencilere yönelik. O zaman kriz odaklı mıdır, önleyici midir? Cevap ver. Kriz odaklıdır o zaman. E aynı zamanda eğitim öğretimle iç içe mi, ayrı mı? Ayrı, ayrı bir havalarda adam da. Eğitim öğretimden ayrıdır. Eğitim öğretimden ayrıdır. Bunları söyleyebiliriz. Bilgi verme ön plandadır. Bunları söyleyebiliriz. Bilgi verme ön plandadır. Peki hocam psikolojik danışman dedim. Bunlar kim? Arkadaşlar psikolojik danışman eşittir rehberlik öğretmeni. Soru köküne iyi bakacaksın. Soru kökü psikolojik danışman mı ne yapmalıdır diyor. Ya da rehber öğretmen mi diyor, yoksa sınıf rehber öğretmeni mi? Sınıf rehber öğretmeni sizler olacaksınız. Psikolojik danışman, rehber öğretmen, P D R servisi bunlar aynı. Bunlar aynı. Ancak bakın sınıf öğretmeni, işte şube rehber öğretmeni ya da ders öğretmeni derse hemen hemen bunlar da aynı. Ders öğretmeni sadece dersine giren ama sınıf rehber öğretmeni oldun mu ne oluyor? dokuz A sınıfı senin. Rehberlik saatlerini sen gireceksin. Rehberlik çalışmalarını sen yapacaksın ağırlıklı olarak. Bu anlama geliyor. Gördüğünüz gibi geleneksel rehberlikte, şey geleneksel eğitimde ne var arkadaşlar? Bakın bilgi bombardımanı. Yani çocuğu tamamen bilgi almaya odaklanmış bir sistem var. Eksik. Bireyin diğer duyusal alanlarının, diğer alanlarının geri planda kaldığını görüyoruz. O yüzden burada geleneksel eğitim bilişseldir. Ancak gelişimsel Rehberlik ve çağdaş eğitimi düşündüğümüz zaman, çağdaş eğitim. Bakın öğretim hala yapıyoruz biz okullarda. Yönetim de hala var. Bir de öğrenci kişilik hizmetleri var. Peki öğrenci kişilik hizmetleri ne? Rehberlik ve psikolojik danışma, özel eğitim, özel yetiştirme, anlatacağız bunları. Sosyal yardım, sosyokültürel hizmetler, sağlık gibi hizmetler de öğrenci kişilik hizmetleri. O zaman ben çocuğa sadece bilgi alacak bir şey olarak bakmıyorum. Duyguları olan, hassasiyetleri olan, sosyal yönde gelişmesi gereken, fiziksel olarak gelişmesi gereken bir birey olarak bakıyorum. Yani bireyi artık daha ön plana çıkarmışım. Peki rehberlik nerede? Rehberlik bunun içinde. Öğrenci kişilik hizmetlerinden bir tanesidir rehberlik. Onun içinde olduğu için de artık buradaki rehberlik gelişimsel rehberlik. Gelişimsel rehberlik onun içinde olduğu için artık bakın eğitimin içinde, gördün mü? Eğitim öğretimle iç içedir ama az önce ayrı bir yapıydı. Gelişimsel rehberlik eğitim öğretim ile iç içe. Ve ne olacak biliyor musun? Ve şu olacak, sınıf öğretmenlerine artık biz sınıf rehber öğretmeni diyeceğiz. Sınıfının rehberlik çalışmalarını bu arkadaş yapacak ağırlıklı olarak. E o zaman bu iş uzman odaklı mı yürüyecek, öğretmen odaklı mı yürüyecek? Öğretmen odaklı. Odak uygulayıcı demek arkadaşlar. Odak uygulayıcı. Öğretmen odaklı, tabii ki öğrenci merkezli. Tabii ki öğrenci merkezli, buna itirazımız yok. Ve öğrenci kişilik hizmetleri artık bireyin tüm gelişim alanlarını, bireyin tüm gelişim alanlarını önemsemek ve onu üretken ve verimli bir hale getirmeyi hedefler. Bireyin tüm gelişim alanlarını önemseyeceğiz arkadaşlar artık. Tüm gelişim alanları derken bakın çok önemli bir ifade. Tüm gelişim alanları. Ne demek? Bilişsel gelişim elbette. Sosyal, fiziksel, duygusal, hepsi, hepsi ya hepsi bireyi artık bir kişi olarak değerlendireceğiz. Bizim e, zorla bilgi vereceğimiz kişi olarak değil ama daha yapılandırmacı, o alacak, onun yaşantıları, onun deneyimleri her şeyin çok çok daha ötesinde olacaktır.
Bunları net olarak söyleyebiliriz. İşte çağdaş eğitimi geleneksel eğitimden ayıran en önemli unsur öğrenci kişilik hizmetidir arkadaşlar. Peki gel şimdi gelişimsel rehberliğe. Ne dedim? Bunun içinde. O zaman önce bir şöyle bakalım. Arkadaşlar bir çağdaş eğitim tepede o zaman. Çağdaş eğitimin içinde bir taraftan öğretim var, bir taraftan yönetim var, bir taraftan da öğrenci kişilik hizmetleri var. Öğrenci kişilik hizmetleri de rehberlik, psikolojik danışma, özel eğitim, özel yetiştirme diye gidiyor. Bak o zaman rehberlik, psikolojik danışma, çağdaş eğitim öğrenci kişilik hizmetlerini kapsıyor. O da rehberlik danışmayı kapsıyor. Hatta rehberlik psikolojik danışma hizmetleri de psikolojik danışma, oryantasyon diye gidiyor. Psikolojik danışmayı kapsıyor bunlar. Yani rehberlik psikolojik danışma hizmeti de psikolojik danışmayı kapsıyor gibi. Öğrenci kişilik hizmetlerinden bir tanesi rehberlik ve psikolojik danışma hizmeti. Bunu gördük. Peki dönelim şimdi buraya. Eğitim öğretimle iç içe olduğunu gördük. Öğretmen odaklı dedik gelişimsel rehberlikte. Öğretmen odaklı peki acaba ee, o zaman sorunlu öğrenciye mi yönelik sadece? Yoksa tüm öğrencilere ulaşılabilir mi? Tüm bireylere, tüm öğrencilere yöneliktir. Bu kısmı da net olarak söyleyebiliyoruz. Tüm öğrencilere yöneliktir. Daha çok geliştiricidir. Geliştirici. Yani onların gelişim dönemleri, görevleri, ihtiyaçları önemlidir bizim için. Sadece problemleri değil. Her şeyiyle, her şeyiyle. Buradan gelişimsel ve geleneksel az önce yazdığım yerden bir tane soru karşınıza çıkabilir. Ki işin temel mantığı burası. Bundan sonraki kısımda arkadaşlar öğrenci kişilik hizmetlerini tek tek inceleyeceğiz. Nasıl yaptınız bilmiyorum ama slayta ben her şeyi yazmadım. Neden? Siz bir taraftan not alın ya da izleme defterinden takip edin diye. Aksi takdirde slaytlar çok sıkıcı olacaktı. Bilginiz olsun. Ona göre önleminizi alın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.